Aynen, aynen. Tamam konuşuruz, ben arayacağım seni.
Yaman Efendi. Bak oğlum. Bak bu işin sonu kötü, haberin olsun. Git karını annemin odasından çıkar. Bak elimden bir kaza çıkacak az kaldı.
Ne oluyor abi? Hayırdır, ne oluyor ya?
Ne oluyor lan? Ne oluyorsun var? Abi deme lan bana. Bak oğlum delirtmeyin beni. Beni delirtmeyin. Gitmiş annemin odasına çöreklenmiş. Bir de utanmadan annemi oradan çıkarmaya çalışıyor.
Abi siz bizi bir kere bile insan yerine koyup konuşmadınız ki ya. Ben ne yapayım şimdi? Kız mülk sahibi olarak en beğendiği daireyi kendine seçmiş. Ne diyeyim şimdi abi?
Bu kadar mı lan? Bu kadar mı düştünüz? Eşkıya mısınız oğlum siz?
Ne eşkıyası ya? Abi bu kız hamile hamile. Karnında benim çocuğumu taşıyor. Ne yapsaydım yani, gidip otel köşelerinde mi sürünsün? Abi ben niye derdimi kimseye anlatamıyorum ya?
Bağırma lan. Oğlum bağırma.
Abi bırakın şununla tartışmayı ya. Hadi toplanın. Hadi anne. Hadi toplanıp çekip gidelim buradan.
Ne demek toparlanın ya? Ne diyorsun oğlum sen? Öyle ceketimizi alıp çıkacağız mı buradan? Malımızı, mülkümüzü bunlara mı bırakacağız? Vallahi kimse kusura bakmasın. Ben evimi terk etmem.
Ama rahmetli babamız evi çoktan gözden çıkartmış. Sana ait olmayan bir yerde sığıntı gibi yaşamayı kendine yakıştırıyorsan sen bilirsin abi.
Ne demek sana ait olmayan? Burası bana atalarımdan kaldı Ferit. Kimsenin parası pulu yetmez burayı sahiplenmeye. Bugüne kadar sancakzadeleri buradan çıkartmaya kimsenin gücü yetmedi. Bundan sonra da yetmeyecek. Hangi haramzadenin gücü yetiyorsa gelsin çıkarsın bakalım. Azade Sancakzade'nin buradan ancak ve ancak ölüsü çıkar.
Peki anne.
Sinan, savaş çıkacak.
Sana da elin çabuk dedik, ağır çıktın. Hadi sallanma. Hoş geldin. Nasıl? Beğendin mi dairemizi? Kral dairesini kaptım.
Sen bize biraz müsaade eder misin?
Bak onların yanında sesimi çıkarmadım. Abartıyorsun Hande. İlla bu daire olmak zorunda mıydı? Yapma böyle şeyler ya.
Dur bir dakika. Neyin var senin?
Benim derdim konak değil. Anladın mı?
Tamam. Ne söyle. Yaman, bana baksana. Sen vicdan mı yaptın? Kardeşlik duyguların mı kabardı?
Bu hırsın korkutuyor beni.
Yaman bak beni delirtme. Ben üzerimde gelinlikle bütün Antakya'ya rezil oldum. Bu konaktan kovdular beni. Hapse girdim. Akıl hastanesinde yattım. Ben mi hırs yapmayayım? Allah aşkına yapma şunu bak. Sen iki kardeşini de çok seviyorsun biliyorum. Ama sevmemen lazım. Sen kardeşlerim dedikçe suratına şamar yemeye devam edeceksin. Kardeşlerim dedikçe sana Seyis'in oğlu muamelesi yapmaya devam edecekler sana ait konakta. Yeter artık, vazgeç şu duygusallıktan.
Tamam sana da yeter. Tamam yeter, bir sakin olsan. Benim bu eşyalarımı da gardıroba yerleştir. Tamam yarabbim ya.
Kalp Yarası ATV'de.